Glutatyon dünyada 30 yıldır bilinen tıbbi bir moleküldür. Süper antioksidan olarak geçer. Dünyadaki en güçlü antioksidan maddedir. Ülkemizde son 10 yıldır tedavi protokolleri içerisinde yer almaktadır. Covid pandemisinden sonra hastalarımız tarafından önemi anlaşılıp sıklıkla klinikte uyguladığımız bir tedavi yöntemidir. Glutatyonu biz ne amaçla kullanıyoruz? Glutatyonun antioksidan etkinliğinden dolayı vücutta detoks yapması amacıyla kullanıyoruz. Normalde vücutta üretilen olan bir moleküldür. Özellikle beyin ve karaciğer hücrelerine tamir edici etki yapmaktadır. DNA tamiri yapar vücutta ve toksik yükü çok kısa saatler içerisinde vücuttan atımını sağlar. Bu nedenle birikmiş olan ağır metaller ve toksik yükü atmak için damar içi IV glutatyon uygulaması yapmaktayız. 12 yaşından sonra herkese uygulanabilir. Herhangi bir yan etki oluşturan tedavi yöntemi değildir. Hiçbir ilaçla etkileşime girmeyen bir moleküldür. Yaklaşık 15 dakikalık bir uygulama süresi vardır klinikte. Hastaları sıklıkla şu sıra bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek amacıyla glutatyon uygulamaktayız. Dünyada da yaygın şekilde bunların tedavi protokolleri vardır, bulunmaktadır. İmmün sistemi düzenlenmesi nedeniyle enfeksiyon hastalıklarının tedavisinde kullanmaktayız. Çünkü immün sistemi, bağışıklık sistemi hücrelerinin sayısını artırmaktadır. Bunların sayısını düzenlemektedir ve bu amaçla tedavi amaçlı glutatyon kullanmaktayız. Dediğim gibi güvenli bir molekül. Anti-aging etkisi çok yüksektir. Damar içi uygulamasından sonra ciltte de ciddi yaşlanma karşıtı etkisini görmekteyiz. Glutatyon normalde vücudumuzda var olan bir moleküldür aslında ama kötü yaşam şartları, çevresel faktörler, stres, sigara gibi nedenlerle vücudumuzdaki tamir edici etkisini sağlayabilecek bir dozda salgılanmamaktadır. Bu nedenle dışarıdan takviyesi zorunludur. Bağırsaktan emilimi zor olabileceğinden IV yolla takmayı tercih ediyoruz. Damar içi uygulaması daha yaygın olarak kullanılmaktadır.